Evet, bayıldığınız sırada ne yaptığınızı hatırlıyor musunuz?
Ay,
Kedisine bakıyorsun.
evet, benim 12 yaşında bir kedim var, onu seviyorduk.
Öyle mi? Peki bu yakın geçmişte hiç başınızı bir yere çarptınız mı, hatırlıyor musunuz?
Hayır.
Tamam, peki şimdi bir bakalım. Ben kafanızın çeşitli yerlerine dokunacağım. Bir ağrı hissederseniz ya da bir acı bana haber verin. Böyle bir şey var mı?
Hayır.
Ki böyle. Nedir? Bir saniye.
<laughs> O, evet, çıkarmayı unutmuşum.
Bu taşı tutma bantı mı? Hı.
Tatilden yeni döndüm de yolculuk sırasında mide bulantısı, baş dönmesi problemleri yaşıyorum da.
Hı hı. Tamam. Bu bantlar skopolamin denilen bir madde içerir. Bazı bünyelerde baş dönmesi, bulanık görme gibi yan etkileri olabiliyor.
Hı hı.
Kalkın lütfen. Muhtemelen düştüğünüzde başınızı vurdunuz ve bu da bayılmanıza sebep oldu.
Ha bu kadar mı yani?
Evet, öyle gözüküyor.
Bu taşıt tutma bandının baş dönmesini engellemesi gerekmiyor mu normalde?
Evet ama skopolamin bazı bünyelerde böyle yan etkiler yapabiliyor.
Neyse ki kötü bir şey olmadı yani.
Evet, fakat biz gene de kontrol maksatlı Figen Hanım'ı birkaç saat gözlem altında tutalım. Buradan sonra da ona göz kulak olursanız çok iyi olur.
Aslında senin işe dönmen lazım değil mi?
Fakat Figen Hanım, biz baygınlık geçiren hastalarımıza buradan sonra yalnız kalmamalarını öneriyoruz. Bu sizin için çok önemli.
Ben iyiyim canım. Beni merak etme. Bütün gününü de mahvettim zaten. Sen git.
Saçmalama canım, ne mahvetmesi? Problem yok gerçekten.
Lütfen. Ben çok iyiyim. Beni merak etme.
Emin misin ya?
Eminim ben iyiyim canım.
Figen?
Ben
Figen! Al, Figen ne oluyor?
Hemşire, aspirasyon makinesini getirin. Acil müdahale arabası, çabuk.
Doktor bey ne oluyor şu an?
Bilmiyorum. Çabuk. Aç. Gir. Hekimoğlu bugün mü geliyordu?
Açsana şu telefonu.
Ateş, telefonum kayıp, hatırlamıyor musun?
Kayıp mı? Ne zaman kaybettin?
Sen beni hiç dinlemiyor musun Ateş?
Ha pardon, tamam. Tamamen çıkmış aklımdan. Kaybettin doğru.
Ateş açsana, senin telefonun çalıyor.
Benim telefonum mu? Ben şoförün telefonu çalıyor zannettim. Dur bakalım açalım o zaman benim telefonumsa. Orhan. Orhan diye birisi arıyor. Kim acaba? Bakalım kimmiş? Hola.
Ha, alo doktor. Ne haber? Neredesiniz? Miami'de misiniz hala?
Kimsin kardeş? Ha? Kimi aradın sen? Tanımıyorum seni.
Doktor, alo benim be, benim.
Bizim hastanede bir Orhan var, onkolog. Nafaka Orhan namı diğer evleniyor, boşanıyor, evleniyor, boşanıyor. Orhantasyon da diyoruz aramızda. Böyle boşanmadan önce bir orhantasyon dönemi oluyor, sonra boşanıyor. O arıyormuş. Buyur canım söyle.
Çok komik, tamam. Bana bak, ne yaptınız? Geçtiniz mi havaalanına, geliyor musunuz?
Yok biz uzattık be Orhan'ım. Birazcık daha kalacağız. Çok sevdik burayı. Plajdayız şimdi. Bonito, şu sürer misin biraz sırtımı o yağdan ha? Acayip soyuldu ya Orhan'ım, simsiyah oldu. Sür. Birazcık da sık ama. Hazır sürmüşken, elini atmışken sık o omuzlarımı. Ha? Aa!
Ya bırak, orada saatin kaç olduğunu biliyorum ben şimdi.
Orhan taksideyiz, havaalanına doğru gidiyoruz.
Hayır Orhan. Plajdayız. Yüzeceğiz birazdan, açılacağız. Köpek balıklarıyla beraber.
Bana bak, ne söyleyeceğim? Bir vaka var. Belki ilgini çeker. Ay, yüzüme kapattı.
Evet.
Önemli bir şey mi söyledi?
Yok canım, ne önemli bir şey. Orhan ne der? Tabii ki yemek. Neler yediniz, yediniz mi, yemediniz mi?
Hı.
Bir şey getiriyor musunuz Küba mutfağı? Ne getireceksiniz? Yiyecek bir şey getirecek misiniz? Sanki uçağa bir şeyler sokabilirmişiz gibi yiyecek. Ropa Vieja falan getirmiyor musunuz? Ne ayarlarsın artık. Bir şeyler hastanenin ödeneğinden Orhan Hoca'na.
Tabii. Olur.
Vallahi Orhan deyince şimdi kazındı var, midem kazındı benim de.
Şaka yapıyorsun.
Ha, bu arada vaktimiz erken erken çıktık.
Geç kalırız.
Hadi ya, şuradan bir yerleri biliyordur bak. Bu kesin Kübalı. Belli, kıvırcık. Hey! Yo, amigo! Is there a place close by where we can get some Cuban food real quick? Huh? On the way.
Cuban food, very nice, good, good.
Huh? Ropa Vieja? Cuban?
Ropa vieja, <laughs> good, good.
Where are you from, man? What's your name?
From Cuba, Monos Fidel Enrique González.
Ne oldu? Oh. All right, my man. Vamos! Vamos! Munoz Fidel Hidalgo González.
Yes, yes. <laughs>
Vamos, Munoz!
Sí, señor.
Hocadan haber var mı?
Var.
Peki ne dedi?
Ne dedi? Ne dedi, ne desin? İşte ben anlattım vakayı. Dinledi beni. Dikkatli dikkatli sonuna kadar dinledi.
Vaka ile ilgili ya da bizimle ilgili bir şey söyledi mi peki?
Söyledi. Bilhassa sizinle ilgili söyledi. Ben de ileteyim. Ben yokken yaymasınlar, sana yardım etsinler, senin yanında olsunlar dedi. Tamam mı? Ben şimdi muayeneye gidiyorum vakaya. Döndüğümde beraberiz. Buradan ayrılmayın.
Konuştuğunu hiç sanmıyorum. Yani bence aradı ama Hekimoğlu telefonunu açmadı.
Bence de.
Ulan nasıl kaptırdık şu bastonu, hayret bir şey ya. 900 dolar bayıldım şu bastona. Küba işi.
Ay, Ateş niye bu kadar mızmızlanıyorsun? İçinde bildiğin kılıç vardı, tabii ki alacaklar. Ayrıca üzülme, çıkınca verirler.
Herhalde kılıç vardı. Yoksa niye 900 dolar vereyim bastona içinden bir şey çıkmasa? Antika. Hanımefendi, 20 miligram antihistaminik verirseniz siz de rahat edersiniz, biz de rahat ederiz. Yolumuz uzun. Ha yok, antihistaminik vermeyecekseniz bari battaniyesini verin. Ne yapalım? Battaniye mi, antihistaminik mi?
Dönsene önüne.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya.
Harikasın Ateş. Yani bir kıtaya daha böyle güzellikler saçıyorsun. İyi niyet göstergesinde bulunuyorsun.
Hocam buraya konuşma yapmaya getirdin beni değil mi? Bu kıtaya. İyi niyet elçisi olmaya getirmedin herhalde.
Evet, 3 dakikalık bir konuşma yaptım.
İşte kısa ve öz. Anladılar mı? Anladılar. Bitti. 3-5 kişi de alkışladı zaten, tamam.
Bu konuşma bizim hastanemiz için ne kadar önemli biliyorsun.
Eminim çok önemlidir.
Ayrıca oda servisini de unutmadım. Bana inat olsun diye yapıyorsun.
Karnım acıktı.
Karnın mı acıktı? Bir şişe şaraba 300 dolar.
Merak ettim 300 dolarlık şarap nasıl, tadı nasıl acaba diye.
Peki o kadar filmi ne ara izledin söyler misin? 120 dolar.
Yalnızdım. Sabaha kadar çok sıkıldım. Ne yapayım?
Peki şunu söyle. Bu 500 doları ben nasıl açıklayacağım?
O iş bende hocam. Merak etme. Halledeceğim. Hepsini halledeceğim. Hadi bakalım. Uçağa girelim. Uçağa. Hadi hostes hanım hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.